Merhaba canlar. Bolluk bereket konuşmalarımıza devam ediyoruz. Bugün 10.sunu işleyeceğiz. Borç kelimesi. Borç kelimesi bizde hemen bir suçluluk duygusu oluşturuyor. Doğduğumuz andan itibaren suçlu hissettirilmeye çalışıyoruz. İşte anneye babaya vefa borcun vardır, arkadaşlarına dostluk borcun vardır, yaşadığın çevreye çeşitli borçlar gibi doğduğumuzdan, o büyüdüğümüz zamanlarda herkese kendimizi borçluymuş gibi hissederiz. Yapılan her şeyin karşılıklı olduğunu gösteren bir şeydir bu. Ama annemiz babamız bizden karşılık alacağı için bize bakmaz. Ya da dostluklar bir karşılık beklendiği için kurulmaz. Koşulsuz sevginin olduğu yerde borç diye bir şey yoktur. Ve Yaradan da bize koşulsuz bir şekilde verir ve bizi koşulsuz bir şekilde sever. Biz onu sevmesek de, ona yeterince değer vermesek de o bizi sever, korur ve kollar. Bu durumda bolluk ve bereket, sevgi enerjisinin içinde suçluluk duygusu pek barınamıyor. O ikisi yan yana kalmayı pek sevmiyorlar. Eğer suçluluk duygusu güçlüyse de bolluk, bereket, zenginlik enerjisi bir yerlere doğru kaçmaya başlıyor. O yüzden borçlu hissetmek bu kurumlara da olabilir. Hoş bir şey değil. Bilinçaltında borç kelimesini teşekkür kelimesi olarak değiştirebilir misin? Çünkü teşekkür emeği onurlandırmak demek. Diyelim ki elektrik kurumuna bir borcun var. Elektrik faturası geldi. Yüklü de geldi. 200 liralık bir fatura diyelim. Onu ödemek zor olabilir. Ama biz aslında o elektrik hizmetini 200 liralık bir faturayla ödeyemeyiz. Tesla'dan düşünün. Bugüne gelene kadar kurulan barajlar, döşenen o elektrik telleri, o direkler, orada çalışan onca insanın emeği, alın teri, kafa gücü, bütün bunların bizim evimizin içine kadar gelen o elektriğin, o elimizden düşmeyen telefonu şarj etmemize, işte televizyonumuza, çamaşır makinemize, karnımızı doyuracağız buzdolabına giden elektriğin borcunu biz 200 liralık faturayla ödeyemeyiz. Ama bunun adına o hizmeti aldığımız için, o hizmeti bizim evimize kadar getiren her bir enerji için bir teşekkür olarak algılayabilirsek o zaman borç ortadan kalkıyor. Bunu bir düşünün ve borç kelimesi yerine teşekkür koyabilir misiniz? Bir bakın bakalım kolay olacak mı?